Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da ikincilik Kırmızı Grup, Beyaz Grup için sizlerle beraberiz. Kırmızı Grup ve Beyaz Grup'ta artık sona yaklaşıldı. Düşmeler, şampiyonluklar, yine bunlarla ilgili analizleriyle beraber Alihan bizlerle. Hoş geldin Alihan.
Hoş bulduk Acun.
Evet, geçen hafta için kırmızı ve beyaz grup için bir genel analizini alalım. Nasıl geçti?
Evet, yani kırmızı grup ve beyaz grubu aslında değerlendirdiğimiz zaman bu hafta farklı olarak şunu söyleyebiliriz. Yani kırmızı grupta özellikle Amedspor'un deplasmandaki galibiyetiyle hani ligin bitimine 3 hafta kala %90, %95 şampi diyebiliriz Amedspor için. Çünkü altındaki Kastamonuspor'u deplasmanda yenerek ligin bitimine 3 hafta kala 6 puan fark açtı. Ama kırmızı grupta düşme mücadelesi amansız bir şekilde devam ediyor. Bunun tam aksine beyaz grupta da ligin zirve yarışı çok çekişmeli hale geldi kırmızı gruba göre. Kırmızı grupta artık Amedspor çıktı diyebiliriz ama beyaz grupta birinci, üçüncü olabilir, üçüncü, birinci olabilir. Bu ihtimaller var. Beyaz grupta da düşme hattında biraz çok keskin bir ayrım var. Yani puan farkı olarak baktığımızda bir 5 puanlık bir fark gözüküyor Zonguldak Kömür'le Serik Belediye arasında. Kalan 3 maç için belki bu hafta bir olası puan kaybı durumunda bir ayrım yaşanabilir. Ama son dönemece girildiğimiz bu haftalarda yine bu hafta güzel maçlar izleyeceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben de şöyle bir göz attım ki öyle ki Buca Esenler Erok maçı var. Buca yenerse, Van yenerse o ligin son kalan iki hafta artık kan gövdeyi götürür orada diyorum.
Evet, bir de çarşamba günü Vanspor Ankaraspor erteleme maçı var.
Diğer grupta da
Vanspor o maça çıkacak. Ondan sonra hafta sonu Beyoğlu Yeni Çarşı deplasmanına gidecek. Van'ın ondan önce de bir maçı olacak hafta içi.
o Van orada 72 yaparsa lider bile olabilir hafta sonu.
Tabii. Buca'nın Erok'u yenmesi halinde Vanspor'da Ankaraspor ve Beyoğlu Yeni Çarşı'yı yenmesi halinde lider olacak. Kalan iki maçı da kazanması halinde direkt bir üst lige çıkacak. O anlamda çok enteresan bir foto finish olacak beyaz grupta.
Kesinlikle o acayip oldu orası. Burada da Ahmet artık farkı açmış. Burada şey gibi diyebiliriz buna da, Göztepe'de dediğim gibi artık fi sayısı değişir, bu liderlik değişmez. Burada iş bitmiş. Burada peki şöyle bir göze çarpan maçlarla başlayalım diyorum. Direkt zaten liderle başlayalım. Ahmet evinde Iğdır'la oynuyor. Artık Iğdır'da üçüncü. Tabii o da playoff için savaşırken Ahmet artık şampiyonluk ilanı yapar mı?
Evet.
Evet, Amedspor bu hafta öncelikle yani alt ligler için yılın maçı tabir edilen, haftalardır beklenen bir maçtı Kastamonuspor deplasmanı. Hani gerçekten güzel bir atmosferde oynandı. Yani özellikle Amedspor'un hemen maçın 3. dakikasında sağ beki Eyüp Özkan'ın attığı golle 1-0 öne geçmesi gerçekten maçın seyrini hemen değiştirdi. Yani özellikle Amedspor 1-0 öne geçtikten sonra ilk 45 dakikada iki tane %100'lük kontra ataktan pozisyon yakaladı fakat değerlendiremedi. Yani maç bir anda 3'e de gidebilirdi. Kastamonuspor maç boyunca biraz daha pasif kaldı Amedspor'a göre. Özellikle orta sahada istedikleri kadar iyi değillerdi. Tabii Kastamonu kısmına geldiğimiz zaman onu ayrıca konuşuruz. Yani Amedspor topun arkasında özellikle çok iyi durdu. Yani geçtiğimiz haftalarda tabii 4 atan 5 atan bir takım hüviyetindeyken bu artık yılın maçıydı. Yani özellikle 3. dakikada da golü bulduktan sonra tabii ki daha kontrollü bir oyun sergiledi Mesut Bakkal yönetiminde. İkinci yarıda da tabii ilk yarıya nazaran daha az pozisyon buldu. Sadece uzatmalarda Taner Gümüş'ün bir pozisyonu vardı. Ama bir şekilde skor almasını bildiler. Son 15 dakikada da Berkay Can Değirmencioğlu'nu oyuna alarak yani neredeyse bir beşli savunmaya döndü. Bütün hava toplarını da aldılar bu anlamda. Çok çok kritik bir 3 puan aldılar. 3 maç kala 6 puanlık bir fark açtı Kastamonuspor'la. Hem 6 puanlık bir avantajı var hem de iki takımın Amedspor'la Kastamonu'nun ikili averajları eşit. Ama gol averajında da Amedspor'un artı 17 gollük bir avantajı var. Yani puan farkı kapansa bile artı 17 kapanması zor. Iğdır Futbol Kulübü de bu hafta Derince karşısında 2-0 geri düşüp maçı 2-2 bitirmesini ancak başarabildi. Yani 3 puan alması gereken bir haftaydı. Onlar da ikinci Kastamonu'nun 6 puanlık bir uzaklıktalar. Yani Amedspor bu hafta olası bir Kastamonu'nun puan kaybında kendi evinde kazanması halinde şampiyonluğunu direkt olarak ilan edecek. Yani bir şampiyonluk atmosferinde, havasında bir karşılaşma geçecek. Ben o yüzden içeride Amedspor mutlaka galip gelecektir diyorum ve Kastamonu'nun puan kaybını takip edecektir.
Peki, hazır Kastamonu'dan bahsetmişken onlar da deplasmana gidiyorlar. Karaman deplasmanında Karaman Kastamonu maçı var. Onu da alalım o zaman.
Evet, Karaman'ın herhangi bir iddiası yok. Yukarısıyla ve aşağısıyla herhangi bir bağlantısı yok. Kalan maçlarını iyi futbol oynayarak geçirmek isteyen bir takım. Kastamonu bu hafta gerçekten psikolojik olarak çok ağır bir yenilgi aldı. Yani özellikle Amedspor karşısında hani çok varlık gösterdi mi desek, yani sadece iki tane karambolde yarattıkları bir pozisyon var. Onun dışında çok etkili değillerdi.
Yani özellikle Samet Ali Kaya ve Yusuf Türk'ün ben 11'de başlayacağını düşünüyordum ama teknik direktör Fırat Gül tercih etmedi. Orta sahada da yani Furkan Çil ve Timur Temeltaş'ı da tercih etmedi. Onları da yedek bıraktı. Hani bir nevi kadro tercihleri de bence bu skorun oluşmasında etkili oldu. Yani psikolojik olarak bayağı bir kırılma yaşadı bu hafta Kastamonu. Tabii 3 maç kala 6 puanlık bir fark var. Hani bunun kapanması zor. Gol averajı olarak da artı 17, eksi 17 gerideler. Yani maça nasıl çıkacakları, hazırlanacakları gerçekten tabii bu ortamda biraz zor olacaktır. Özellikle Abdullah Yiğiter de bu hafta hatalı bir gol yiyerek yani ligi oldukça iyi bir performans gösteren en iyi kalecilerinden bir tanesiydi ama o da gerçekten şanssız bir gol yedi Kastamonu adına. Yani bu hafta ben Kastamonu'nun zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Yani tabii ki birinci olma şansı zor ama matematiksel olarak iddiasını önümüzdeki haftaya taşımadığına zor da olsa bir galibiyet alır diyorum Kastamonu için.
Peki. Şöyle düşme taraflarına bakıyorum. Derince Soma maçı var. Derince içinde çanlar çalıyor. O maçı da sen alalım.
Evet, Derince düşme hattında ama ikinci yarıdaki oynadığı futbol, özellikle Taner Güldürü yönetiminde sergilediği performans da oldukça iyi bir takım görüntüsü verdi. Bu hafta da Iğdır gibi zor bir deplasmanda 2-0 öne geçmesine rağmen hani sahadan 2-2'lik beraberlikle ayrıldı ama bir puan da değerliydi. Soma'nın herhangi bir iddiası yok yukarısıyla ve aşağısıyla. İç sahada Derince Spor oldukça formda ve etkili bir takım. O yüzden içeride ben bir Derince Belediyespor galibiyeti bekliyorum.
Peki. Yine aşağıları ilgilendiren 35 puanlı Arnavutköy var. Arnavutköy'de evinde Fethiye Spor'la oynuyor. Fethiye'de 10. Bu maçı da alalım.
Evet, Arnavutköy bir puanlık bir uzaklıkta düşme hattında. Fethiyespor'da maçlarını rahat bir şekilde çıkıyorlar. Herhangi bir iddiaları yok ligde. Ama bu hafta yani 5-0'lık bir Isparta galibiyeti aldı. Isparta playoff'a aday bir takımdı. Çok iyi bir oyun sergileyerek galip gelmesini bildiler. Yani bu maçta Arnavutköy Belediyespor'un daha çok puana ihtiyacı olmasına rağmen ben Fethiyespor'un yani direneceğini düşünüyorum. İyi futbol sergileyeceğini düşünüyorum. O yüzden ben bu maçta bir beraberlik bekliyorum.
Peki. Bir de hemen diğer gruba geçelim. Burada bakıyorum başka söylemek istediğim maç varsa alabiliriz. Ben böyle bir düşme hattı bunlara baktım.
Hı hı. Beyaz gruba geçebiliriz.
Peki orada da Esenler Eron liderliği sürüyor. Dediğim gibi Buca ve Van takipte. Biz burada hemen gözüme çarpan maç Serik Zonguldak maçı var. Serik düşme hattının adaylarından Zonguldak'la evinde oynayacak. Bu maçla başlayalım.
Evet, Serik Zonguldak düşme hattının kırılma maçı olacak. Aralarında 5 puanlık bir fark var. 37 puanla Serik, 32 puanla Zonguldak Kömür. Yani bu hafta Serik Belediyespor'un kendi evinde kazanması halinde Zonguldak Spor küme düşecek. Herhangi matematiksel olarak da bir şansı kalmayacak. Yani çok önemli, gergin geçecek bir atmosfer. Zonguldak Kömür evinde Adıyaman karşısında bir galibiyet aldı. Serik Belediye de deplasmanda 3-0'lık bir Kırklareli mağlubiyeti aldı. Yani çok zor bir maç geçecektir ama ben iç saha avantajıyla zor da olsa Serik Belediyespor'dan bir galibiyet bekliyorum. Tek farklı bir galibiyet alarak bence Zonguldak Kömürspor'un hani küme düşmesini bence resmileştirecek.
Ligin düşme hattının maçlarını bitirir diyorsun bu maçta.
Evet, son 2 hafta kala yani daha böyle rahat maçlara çıkarlar.
Yani çözülür. Peki gelelim yukarıyı etkileyen maç Buca Esenler Erok.
Evet, birinci ile ikincinin maçı. İkinci Bucaspor kendi evinde lider Erokspor'u ağırlayacak. İki takım arasında 5 puanlık bir fark var. Yani Bucaspor'un birinci olmak istiyorsa bu maçı mutlaka 3 puanla kapatması gerekiyor. Bu hafta da yani 10 maçlık bir galibiyet serisi vardı. Bu hafta 1461 Trabzon deplasmanında 3-0'lık bir yenilgi ayrıldılar. Onlar da zaten ikinciliği kovalayan bir takımdı. İyi bir kadroları var. Kadro kaliteleri en az Buca kadar etkili bir takımdı. 1461 Trabzon karşısında hani ağır bir mağlubiyet aldılar. Bu hafta yani lider olmak için son kurşunlarını atacak diyebiliriz Bucaspor'un. Esenler Erok da bu hafta Bursa karşısında beklendiği gibi rahat bir galibiyet aldı. 5-1'lik bir skorla liderliğini sürdürdü. Bucaspor için son fırsat, son şans. Yani Esenler Erokspor'un da deplasmanda özellikle son dönemde yani bir 1-0'lık bir aldığı galibiyet vardı geçtiğimiz hafta ama ondan önceki haftalarda çok başarılı bir oyun olarak performansı yoktu. Bucaspor'un ben son ihtimalini birincilik adına iyi kullanacağını düşünüyorum. Yani böyle 2-1'lik bir skorla tek farklı bir Esenler Erokspor'a karşı galibiyet almalarını bekliyorum.
Peki burada kıyasıya mücadeleyi son haftalara taşırlar. O sırada da Van Spor o maçı izlerken aklı da Beyoğlu Çarşı maçında olacak. Yani Van Spor deplasmana geliyor. Van da burada galip gelip ortalığı kızıştırmak isteyecektir.
Evet, ondan önce de çarşamba günü Vanspor'un bir Ankaraspor'la erteleme maçı var. Hızlıca onu da değerlendirecek olursak. Yani Ankaraspor playoff'a kalmaya garantiledi. Altındaki Karacabey'le 9 puanlık bir farkı var. Artık playoff'lara odaklanacak. Playoff'ları düşünerek maçlara çıkacaklar. Vanspor da son oynadığı maçta Altınordu karşısında 1-0 geriye düşmesine rağmen maçı 2-1 kazanmasını bildi. Vanspor'un kalan maçlarını kazanması halinde ve bu hafta Bucaspor'un Erokspor'u mağlup etmesi halinde Vanspor direkt olarak Trendyol 1. Lig'e çıkıyor.
Ben o yüzden hafta içi oynanacak maçta playoff'u garantilemiş Ankaraspor karşısında Vanspor'un zor da olsa galip geleceğini düşünüyorum. Hafta sonu Beyoğlu Yeni Çarşı karşısına çıkacaklar. Beyoğlu Yeni Çarşı'da ligin orta sıralarında düşme ve yukarısıyla herhangi bir bağlantısı olmayan bir takım. Onlar da bu hafta Diyarbakır karşısında 2-2'lik ve beraberlikle ayrıldılar. Vanspor'un ben hafta sonu da bu kalan maçları kazanması halinde şampiyon olma ihtimalini düşünerekten hafta sonunda Beyoğlu karşısında yine tek farklı böyle bir 2-1'lik bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Peki, böylelikle kırmızı grup ve beyaz grubunda inme, çıkma ve şampiyonluk ve düşme maçlarını yorumlamış olduk. Burada analizlerin için sana teşekkür ediyoruz Alihan'cığım. Geldin bize maçları yorumladın. Güzel bir hafta sonu olur diye temenni ediyorum. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Senin de varsa sözlerin bu ligle ilgili alalım.
Evet, bu hafta yine güzel gollü maçlar temennisiyle ben programımızı kapatalım diyorum. Yine hakemlerin inşallah az konuşulduğu bir hafta olur. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Bazı takımlar çıkacak, bazı takımlar düşecek. Bu futbolun doğasında var. Bütün takımlara ben yine başarılar dilemiş olayım buradan. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı da unutmasınlar.
Peki, ben de senin temennilerine katılıyorum. Aynen. Galibiyet de var, mağlubiyet de var. Tüm takımlara başarılar diliyor. Böyle Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.